Gerede'de siyasi tansiyon yükseldi. İddiaya göre Gerede Belediye Başkanı Mustafa Allar'ın talimatıyla zabıta ekipleri Yeniden Refah Partisi'nin parti tanıtım standını yıktı. Parti yetkilileri sadece standın değil, üzerindeki parti bayrağının da yere atıldığını öne sürdü. Olayın ardından Yeniden Refah Partisi Gerede İlçe Başkanlığı'ndan sert tepki geldi. Partililer zabıtalar tarafından tehdit edildiklerini de iddia etti. İlçe başkanlığı davamızdan asla taviz vermeyeceğiz diyerek mücadele kararlılığını vurguladı. İddiaların hedefindeki AK Partili Gerede Belediyesi ve Başkan Allarsa konuyla ilgili sessizliğini koruyor. Yeniden Refah Partisi Teşkilatı tüm engellemelere rağmen 16 Kasım'da yapılacak 3. Olağan İlçe Kongresi için hazırlıklarına devam ettiklerini duyurdu.
Tamam mı?
Bir saniye.
Bak yanlış yapıyorsun.
Siz yanlış yapıyorsunuz.
Burası siyaset yerim Ali abi.
Tamam, siz yanlış yapıyorsunuz.
Tamam gel Fikret buraya, bekliyoruz burada.
Tamam yıkın, tamam.
Sen bizi niye çekiyorsun?
Tamam yıkın.
Sen bizi niye çekiyorsun?
Niye çekiyorsun?
Kaldırın diyorsun, kaldırın. Niye kaldırıyorsunuz burayı? Ne yaptık biz?
Sen ayıp değil mi bu yaptığın?
Ya tamam. Sizin yaptığınız sabahtan beri başımı bekliyorsunuz.
Yani gerçekten var ya hani bu yaptığınız hiç normal bir şey değil
İyi de izin almadan, izin almadan.
İzin verdik, kaymakamdan yazımızı verdik, emniyete verdik, size verdik.
İzin almadan, İzin almadan.
Size gelmedi mi belge? Ama bende belgesi var.
Dilekçe ayrı şey, izin almak ayrı şey. Sen dilekçe vermiyorsun, sana herhangi bir izin